Dostlar, öncelikle herkese selamlar. 5 gündür kanala video atamıyordum çünkü uzun süredir hastayım. Hala da tam olarak düzelmiş değilim fakat videolara devam etmek istedim. Sesim şu an tam olarak iyi değil. Bu yüzden dinleyenler şimdiden kusura bakmasın. Neyse, lafı çok fazla uzatmadan videoya geçelim.
Paredes yıllık 3,5 milyon avroluk bir rakam talep ediyor. Galatasaray ise 2,5 milyon avro civarında şu anda bu transferi yıllık ücret açısından bitirmeyi düşünüyor.
Evet.
3-4 yıllık bir sözleşme konuşuluyor. Galatasaray'ın bu transferdeki elini güçlendiren etkenlerden biri az önce konuştuğumuz Suudi Arabistan transfer süreci. Çünkü Paredes, ben Avrupa'da, Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da mücadele eden bir takımda forma giymek istiyorum diyor.
Oyuncu kapatmış o sayfayı. Heh. O zaman ne kalıyor? Arada 1 milyon euroluk bir talep farkı.
Galatasaray'ın burada Tibet'in aktardığı bilgiyi ifade edeyim.
3 lira falan anlaşılır.
Saint Germain'e bonservis ödeyeceğinden dolayı 2,5'un üstüne çok çıkma taraftarı değil Galatasaray.
Hı hı.
Nasıl bir formül bulunacak bunu merak ediyorum ama şöyle de bir Paredes Torreira ikilisini yani yan yana getirdiğim zaman farklı bir hikaye.
Müthiş olur. Müthiş olur yani. Gerçekten tamam bu takım şampiyon oldu. Torreira acayip bir sezon geçirdi. Yani müthiş bir sezon geçirdi. Yanında Oliveira çok etkili bir sezon geçirdi mi dersen açıkçası o öndeki elit grubun arasında o da öne çıktığı karşılaşmalar oldu. Ama Paredes'le mukayese etmek gibi bir hataya düşmem. Hatta
Paredes gelirse Torreira kalacak bu arada.
Torreira kalacak ama Oliveira açısından bakıyorum. Sanki ayrılmak isterse ayrılışına da bir yeşil ışık yakılabilir yönetim tarafından diye düşünenlerdenim. Ama transfer gerçekleşirse Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'deki ikinci bölgesinin kalitesi çok fazlasıyla artar.
Paredes biraz böyle son dönemdeki performansından dolayı ya da forma giydiği takımlardaki teknik adamların ona yüklediği misyondan dolayı biraz defansif bir oyuncu gibi gözükse de aslında Roma kariyeri vesaire, skor, asist, gol katkısı çok yüksek bir oyuncu.
Hı hı.
Yani daha defansif özellikleri son dönemde belki biraz daha konuşulsa da
Bir kere gol hunisinin içinde çok gördüğüm bir oyuncu.
çok görülebilecek bir oyuncu. Yani böyle hani kesici bir oyuncu almıyor Galatasaray. Bence
8,5 10 gibi yani.
Hocam Oliveira'nın güncellenmiş versiyonunu alıyorsun.
Daha iyisi.
Yani çok çok daha
Hocam Oliveira Torreira mesela düşse ikisi. Birisi kesecek.
Paredes,
Paredes Torreira.
Paredes Torreira.
Torreira. Ben o ikiliyi dedim zaten.
Paredes Torreira uçak.
Müthiş olur. Müthiş olur.
Yok ligde böyle bir ikili yok şu anda.
Yani müthiş olur.
Yani Avrupa
Birisi kesecek.
Hı hı.
ligde değil Avrupa çapında bir orta saha, merkez orta saha ikilisi olur.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'dan sponsorluk açıklaması. Galatasaray, forma, göğüs ve stadyum isim sponsorluklarından elde edeceği geliri kamu aydınlatma platformuna bildirdi. Rams Global'in 2023-24 sezonu stat sponsorluğu için Galatasaray'a ödeyeceği para 213 milyon TL artı KDV olarak belirtildi. Sözleşmenin 5 yıllık olduğu, her sene üfe ve tüfe oranları ortalaması alınarak artış yapılacağı ve bazı başarı bonusları olduğu da vurgulandı. Sixt Rent a Car Türkiye ile yapılan forma göğüs sponsorluğu anlaşmasından da 195 milyon TL artı KDV gelir elde edileceği açıklandı. Galatasaray, stadyum ve forma sponsorluk anlaşmalarından bir sezonda toplam 408 milyon TL yani 14,5 milyon euro gelir elde edecek. Galatasaray'da Shomurodov avantajı. Transferde atağa kalkan Galatasaray, İtalyan ekibi Roma'nın Özbek hücum oyuncusu Eldor Shomurodov'u renklerine bağlamak için düğmeye bastı. Okan Buruk'un da onay verdiği futbolcu transfer edilirse TFF'nin yeni kuralına göre yerli oyuncu statüsünde sayılacak. Teknik direktör Okan Buruk'un talebiyle forvet hattını güçlendirme çalışmalarını sürdüren Galatasaray, PSG ile Icardi için görüşmelerine devam ederken bir yandan da hücumu zenginleştirecek hamleler de yapıyor. Aslan'ın İtalyan ekibi Roma'da oynayan Özbek Yıldız Eldor Shomurodov için harekete geçtiği ortaya çıktı. Türkiye Futbol Federasyonu yeni kuralına göre Aslan, 28 yaşındaki Özbek Yıldız ve Roma ile anlaşması halinde yerli oyuncu statüsünde oynatabilecek. Roma ile 30 Haziran 2026 tarihine kadar sözleşmesi bulunan Shomurodov'a 6 milyon euro değer biçiliyor. Sarı Kırmızılar Özbek Yıldız'ı kiralamak için önümüzdeki hafta İtalyan ekibiyle görüşme yapmayı planlıyor. Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Roma'da geçen sezon 8 maçta bir gol kaydeden futbolcu daha sonra Spezia'ya kiralanmıştı. Spezia'da ise 16 karşılaşmada 1 gol 2 asistlik katkı yapan Shomurodov Roma'ya geri döndü. İtalya'daki kaynaklara göre Roma, Eldor Shomurodov'u yeniden kiralamaya sıcak bakıyor. Santrafor, sol açık ve sağ açıkta oynayabilen 1.90'lık futbolcunun kariyerinde toplamda 257 maçta 52 golü, 25 de asisti var. Icardi'den Galatasaray'a şartlı evet. Suudi Arabistan'dan senelik 25 milyon euro civarında bir teklif alan Icardi'nin transferi Galatasaray için kolay gözükmüyor. Galatasaray yönetimi yıldız oyuncuyla yaptığı görüşmelerde ne kadar istekli olduğunu anlattı ve Icardi de şartlı olarak evet dedi.
Kazanılan şampiyonluğun en büyük mimarlarından Icardi, kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından PSG'ye geri döndü. Normal şartlar altında kariyerini Türkiye'de sürdürmeye sıcak bakan oyuncuya Suudi Arabistan'dan gelen teklif sonrası işler değişti. Ancak Arjantinli forvet her şeye rağmen sarı kırmızılarda formayı giymeye devam etmek istiyor. Fakat yıllık ücretin nasıl karşılanacağı konusu ise büyük problem. Gelen son haberlere göre Icardi'nin önceliği halen Galatasaray. Ancak 30 yaşındaki futbolcunun şartı ücretinin yükseltilmesi. Icardi'nin taleplerine göre senelik maliyeti, maaşı, bonuslar ve imaj haklarıyla birlikte 12,5 milyon euroyu buluyor. Haliyle maliyet sorunu da Aslan'ın başını ağrıtıyor. Icardi ise bu taleplerinin karşılanması halinde Arabistan'dan gelen astronomik teklifi reddetmeye hazır. Galatasaray yönetimi de elini çabuk tutup bir an önce Icardi'nin maliyetini karşılamak adına sponsor arayışlarına devam ediyor. Eğer Cimbom Icardi'nin yıllık ücretini karşılamaya evet derse Arjantinli de 3 yıllık kontratı imzalamaya hazır. Emin Bayram için de sürpriz teklif. İngiltere Championship ekiplerinden Stoke City, Emin Bayram'ın transferi için Galatasaray'ın kapısını çaldı. İngiliz ekibi 20 yaşındaki stoper için Galatasaray'a 2,5 milyon euro teklif etti. Emin Bayram, İngiltere'den gelen teklife sıcak bakarken Galatasaray gelen bu teklifi düşük buldu ve kabul etmedi. Stoke City 2,5 milyon euroluk rakamı yükseltirse Emin Bayram satın alma opsiyonu ile birlikte kiralık olarak Stoke City'nin yolunu tutacak. Galatasaray'ın altyapısından yetişen Emin Bayram geçtiğimiz sezon 11 maçta süre buldu. 20 yaşındaki futbolcunun Galatasaray'la sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'dan Jovic'in menajeriyle görüşme. Galatasaray forvet transferi için hummalı bir çalışma gerçekleştiriyor. Sarı Kırmızılar Fiorentina'nın golcüsü Luka Jovic'in transferinde önemli bir adım attı. Kulüp, Sırp Yıldız'ın menajeri Ramadani'yi Perşembe günü İstanbul'a çağırdı. Taraflar arasında bir görüşme gerçekleştirildi. Jovic'e de yıllık 2,5 milyon euro önerildi. Ramadani ile yapılan pazarlıklarda sona gelindi. Transferde her şey Fiorentina ikna edilmesine kaldı. Ramadani hafta içinde İtalyan ekibiyle görüşüp transferi noktalamaya çalışacak. Jovic geçen sezon Fiorentina formasıyla tüm kulvarlarda 30 maça çıktı. Sırp oyuncu oynadığı maçlarda 13 gol 5 asistlik bir performans ortaya koydu.
Galatasaray'da Günay Güvenç için karar zamanı. Muslera'nın arkasına yerli bir yedek kaleci arayan Galatasaray, Doğan Alemdar ve Günay Güvenç isimleri üzerinde yoğunlaşmıştı. Sarı Kırmızılar son kararını ise Günay'dan yana kullanmıştı. Gaziantep forması giyen 32 yaşındaki kaleci nihai kararını bu hafta verecek. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.